Merhaba, Compass Pusula Emlak Danışmanı Şule Uzuntepe ben. Sizlere rüya gibi bir malikanenin sunumunu yapmak için buradayız. Gelin şimdi satışa çıkan bu çok özel mülkümüzü hep beraber gezelim. Marmaris'te sadece birkaç mülkten bir tanesi olan malikanemiz daha kapıdan içeri ilk girdiğimiz andan itibaren görkemli dış cephesi ve iç detaylarıyla bizi büyülemekte. İçeriye girdiğimizde özel yapım şöminemiz bizi karşılamakta. Loftavan özellikli salonumuz iki bölümden oluşmakta. Eşsiz güzellikteki doğa ve deniz manzarası karşısında bu balkonda dostlarınızla kahve içmenin tadı bambaşka olacaktır. Bu muhteşem malikanemizin bir alt katına indiğimizde bizi 3 oda bir salon bir daire karşılamakta. Bu bölümde sauna, çalışma odası ve depolama alanı mevcuttur.
Bu kattan da havuza inme rahatlığı olan malikanemizin muhteşem bir teras alanı da mevcut bu katımızda. 639 metrekare arsa üzerinde kurulu, 7 oda 2 salondan oluşan, ayrı girişli müştemilatı olan bu eşsiz, görkemli dış yapısıyla beraber doğa ve deniz manzaralı malikanemizin sunumu için sizleri ofisimize bir kahve içmeye bekliyoruz.